Bildiğimiz gibi Mi Band serisi dünyada en çok satan giyilebilir teknolojik ürünlerden. Bugün bu serinin son üyesi olan ve çok merak edilen Mi Band 5 modelini mercek altına alırken Band 4 modeline göre ne gibi farklılıklar söz konusu bunlara açıklık getiriyor olacağız. Fabrikadan 4 renk seçeneğiyle piyasaya sürülen fakat şu an için Türkiye'de sadece bizim de elimizde olan siyah modelini reyonlarda görebiliyoruz. Mi Band 5'in internet üzerindeki fiyatlarına da baktığımızda 250 ila 300 TL gibi bir rakama satıldığını görmekteyiz. Mi Band 5 bizlere yine diğer bileklik modellerinde olduğu gibi minimal bir kutu tasarımı ile geliyor. Kutu içerisinde bizleri ilk olarak Mi Band 4 modeline nazaran kullanım açısından oldukça pratikleştirilmiş manyetik şarj kablomuz, bilekliğimizin kendisi ve bir adet de kullanım kılavuzumuz karşılıyor. Dilerseniz hemen bu akıllı bilekliğimizin teknik özelliklerine de kısaca bir değinelim. 125 mAh'lik bir pile sahip olan bilekliğimizin şarj ömrü fabrika verilerine göre 14 gün. Tabii ki bu süre bilekliğiniz üzerinde yapacağınız değişikliklerle birlikte farklılıklar gösterebilir ama 9 ila 12 gün arasında bir kullanım sağlayacağından da hiç şüpheniz olmasın. Ve bununla birlikte toplamda, yani bu kadar uzun süreli kullanımla birlikte toplamda şarj olma süresi ise 2 saat. 5 ATM sertifikası ile birlikte 50 metreye kadar su geçirmezlik özelliğini Band 4'teki gibi bizlere sunabiliyor. Ekran kısmında da bizleri Mi Band 4 ile kıyasladığımızda %20 büyümüş 1.1 inçlik renkli AMOLED bir yapı karşılarken bu ekran 126x294 çözünürlüğünde olup 450 nit parlaklığı da bizlere ulaştırabiliyor. Mi Band 4'e nazaran güneş altındaki performansı inanılmaz bir fark yaratmasa da bir tık daha iyileştirilmiş. Bağlantı noktasında yine Mi Band 4'teki gibi Bluetooth 5.0 ile birlikte hem Android hem de iOS cihazlarınızla eşleşebiliyor. Dil desteğinde ise henüz Türkçe bulunmuyor. Fakat yakın zamanda gelecek güncelleme ile birlikte bu sorunun da ortadan kalkacağını sizlere söyleyebilirim. Şimdi gelin bilekliğimizi Mi Fit uygulaması ile nasıl eşleştireceğimize bir bakalım. Evet, bilekliğimizi kutusundan çıkarttığımız zaman bu şekilde bir ekranla karşılaşıyoruz. Daha sonrasında kullanmakta olduğumuz store'dan Mi Fit uygulamasını indiriyoruz ve uygulamaya giriş yapıyoruz. Sonrasında ise yukarıda sağ üst köşede bulunan artı butonuna tıklayarak buradan bilekliğe geliyoruz. Kabul et diyoruz ve şu anda bilekliğimizin ekranına bir bildirim düşmesi gerekiyor. Evet, cihazınız bileklikle eşleşsin mi diye bir bildirim geliyor. Tabi ana dili şu anda otomatik olarak Çince. Bunu kabul ediyoruz ve bilekliğimiz şu anda gördüğünüz gibi cihazımızla eşleşti. Etkinleştir diyoruz. Tamam dediğimizde ise artık bilekliğimizin kurulumu gerçekleşmeye başlıyor. Evet, bu kadar kolay bir işlem. Tabii ben bunu daha önceden sizlere gösterebilmek adına tanımladığım için bu eşleşme işlemi oldukça kısa sürdü. Siz bilekliğinizi ilk olarak kutusundan çıkarttığınızda yaklaşık 10-15 dakika içerisinde bu eşleme işlemini gerçekleştirebileceksiniz. Bu kısımlara hemen geçiyorum. Şimdi deneyin diyorum ve gördüğünüz gibi uygulamanın ana menüsü bu şekilde karşımıza geliyor. Mi Band Bileklik 5 olarak ve ilk olarak en üstte bilekliğimizin şarj durumunu görmekteyiz ve eşleştirmeden sonra henüz şarj olmadığını gösteriyor. Burada örneğin bilekliğinizi 10 gün önce şarj ettiyseniz bunun bilgisi de yer alıyor. Menümüzde neler var, kısaca bunlara değinelim. Birazdan hatta şu ekranımın parlaklığını bir tık daha kısayım. Bilekliğimizin üzerindeki menülere bakmadan önce, yani bilekliğimizdeki menülere geçmeden önce uygulama üzerinde neler yapabiliyoruz? Kısaca bunlara da değineyim. Bilekliğinizin üzerinde yapabildiğiniz bütün ayarları, hatta birkaç farklı özelliği de bu uygulama üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Mağaza kısmına girdiğinizde buradan bilekliğinizin temalarını farklılaştırabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi Mi Band 5 üzerinde hazırda bulunan sadece 3 tema yüklü ama bunları bu uygulama sayesinde birçok şekilde kullanmanıza da olanak sağlanmış, oldukça eğlenceli temaların bulunduğunu da söyleyebilirim. Yakın zamanda gelebilecek güncelleme ile birlikte bu sayının da oldukça artacağı kanısındayım. Hemen geri gelelim. Buradan gelen aramalarla alakalı ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Etkinlik hatırlatıcısı kısmından etkinliklerinizi düzenleyebiliyorsunuz. Alarmınızı ayarlayabiliyorsunuz. Uygulama bildirimlerine girdiğinizde buradan aktif ettiğinizde bilekliğinizin üzerinde uygulamalarla ilgili bildirimleri görebiliyorsunuz. Oturma uyarısı var. Bu da hareketsiz kaldığınız anlarda sizlere bilekliğiniz üzerinden bir titreşim yolluyor. Bilekliği bul kısmı var. Etkinlik nabzı paylaşımı var. Burada dil ayarları var. Hemen bunu şu anda Çince'deydi. İngilizceye çevirdiğimizde gördüğünüz gibi artık bilekliğimizin ana dili de İngilizceye dönmüş durumda. Bunun gibi birçok ayarı buradan yapabiliyorsunuz. Zaten bunu bilekliğimizin menüsü kısmında tüm ayarların nerelerden nasıl gerçekleştirdiğini sizlere anlatacağım. Bilekliğimizin eşleştirme işlemi de gördüğünüz gibi bu kadar basit.
Evet, tüm bu adımları da tamamladıktan sonra şimdi gelelim bilekliğimizin menüsü kısmında bizlere neler sunulmuş. Ama öncesinde Mi Band 5 modelinin temasıyla başlamak istiyorum ve ekrandaki bu güzel değişimden bahsetmek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi en üst kısımda bizleri günlük atmış olduğumuz adım bilgilerimiz karşılarken ortasında bilekliğimizin şarj durumunu, saati ve tarih bilgilerini görmekteyiz. En alt kısımda da Mi Band 4 modeline nazaran biraz daha büyütülmüş bir ekran olduğu için burada kalp atış ritmimizin yer aldığı bir bölümle karşılaşıyoruz ve oldukça kullanışlı bir tema Mi Band 5 modelinde bizlere sunulmuş. Hemen menümüzde ne gibi farklılıklar söz konusu Mi Band 4'ten, onlara da kısaca bir göz atalım. İlk olarak Mi Band 4 modelimizdeki gibi durum menümüz bizi karşılıyor. Buradan anlık atmış olduğunuz adım bilgilerinizi görebilirken kat etmiş olduğunuz mesafe, yakmış olduğunuz kalori ve gün içerisinde almış olduğunuz hareketsizlik uyarılarınızı görebiliyorsunuz ve bununla birlikte 7 günlük aktivite bilgilerinize de burada yer verilmiş. Hemen olduğun altında Mi Band 4'ten farklı olarak bizlere sunulan yeni bir özelliğimiz var: payı. Payı kalp atış hızı üzerinden bir puanlama sistemi geliştirerek her hafta fiziksel olarak aktiviteleriniz hakkında sizlere bilgi verirken bu puanlama sistemiyle birlikte bir nevi sizleri spora teşvik ediyor diyebiliriz. Oldukça güzel bir özellik olmuş. Payının hemen altında ise nabız kısmımız yer alıyor. Buradan da kalp atış hızınızla alakalı ölçümlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir sonraki menümüz bildirimler kısmımız. Buradan da telefonunuz üzerinde yapmış olduğunuz, yani aktif etmiş olduğunuz bildirimlerinizi görebiliyorsunuz. Hemen altında yine Mi Band 4 modelinden farklı olarak bizlere sunulan stres kısmımız var. Anlık stres ölçümünüzü bu kısımdan yapabiliyorsunuz. Yine bir farklı özellik nefes egzersizi kısmımız var. Buradan da bilekliğinizle birlikte nefes egzersizlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir sonraki menümüzde ise etkinlik kısmımız var. Buradan da telefonunuzda ayarlamış olduğunuz tüm etkinliklerinizi bilekliğinizin üzerinde görebilmenize imkan sağlanmış. Sonrasında hava durumumuz var. Anlık hava durumunu buradan görebilirken 5 günlük hava tahmini raporlarını da buradan ulaşabiliyorsunuz. Bir sonraki menümüz ise egzersiz kısmımız. Mi Band 4'te bildiğimiz gibi bu kısımda 6 adet aktivite bilgisi yer alırken Mi Band 5 ile birlikte bu aktivite özellikleri 11 farklı spora göre algılama yapabiliyor. En büyük değişimlerden biri de bu diyebilirim sizlere. Bu detaya da bakacak olursak Mi Band 4 modeline göre Mi Band 5 üzerinde daha gelişmiş bir sensör kullanılmış diyebiliriz. Ve sonrasında ise daha fazla kısmımız var. İlk olarak rahatsız etme özelliğini görmekteyiz. Alarm kısmımız var. Yine Mi Band 4'ten farklı olarak kamera kısmımız yer alıyor. Buraya da tıklayarak örneğin telefonunuzu uzak bir yere koydunuz ve bir resim çekmek istiyorsunuz. Buradaki butona basarak telefonunuz üzerinden resim almanıza olanak sağlanmış. Oldukça kullanışlı bir detay olmuş diyebilirim. Sonrasında müzik kısmımız var. Dinlemekte olduğunuz müzikle alakalı yine Mi Band 4'teki gibi özelliklerin birebir aynısı olan bir menümüz yer alıyor. Daha sonra kronometre ve zamanlayıcı kısmımız var. Find Device dediği kısımdan telefonunuza bir bildirim yollayarak cihazınızı bulma işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Mi Band 4 modelinden farklı olarak dünya saatleri kısmımız yer alıyor. Buradan da dünyanın çeşitli yerlerindeki saatleri görebiliyorsunuz. Band Display yani ekran ayarları kısmından da ekranınızın temasıyla alakalı değişiklikler yapabiliyorsunuz. Burada şöyle güzel bir özellik daha eklemişler. Buradaki ayar kısmına bastığınızda dilerseniz bunu da kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Örneğin ana ekranımızda biraz önce bahsetmiş olduğumuz adım bilgileri yer alırken bunu dilediğiniz gibi kendinize göre değiştirebiliyorsunuz. Örneğin işte günün doğuşunu, batışını, anlık hava tahmini raporlarını filan görebilirken bununla ilgili farklı özellikleri de buraya ekleyebiliyorsunuz. Oldukça kullanışlı ve güzel bir detay olmuş. Hemen onun altında ise son olarak ayarlar kısmımız var. Bu kısımdan da bilekliğinizin ekranının parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Bilekliğinizin ekranını kilitleyebilirken aynı zamanda ekran kapanma süresini ayarlayabiliyorsunuz. Reboot dediği kısımdan bilekliğinizi baştan başlatabilirken Factory Reset kısmından da bilekliğinizi fabrika ayarlarına döndürebiliyorsunuz. Genel olarak menümüz bu şekilde. Eminim ki birçok kişi de Mi Band 4'ten Mi Band 5'e geçilir mi sorusuna cevap arıyor. Kendi şahsi fikrimi söylemem gerekirse Mi Band 4 kullanan biri için devrim niteliğinde sayılabilecek bir değişim olmadığını söyleyebilirim. Eğer ki Mi Band 4'ten önceki modelleri kullanıyorsanız ve yeni bir bileklik arayışı içerisindeyseniz Mi Band 5 modeli alınabilir bir bileklik diyebilirim. Peki bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Bunu da benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Ve geldik bir inceleme videomuzun daha sonuna. Elimden geldiğince bu kısa süreli zaman zarfı içerisinde Mi Band 5 ile alakalı bütün detaylara yer vermeye çalıştım. Sizlerin de aklına takılan sorular varsa yine her zamanki gibi aşağıda yorumlar kısmında benimle birlikte çekinmeden paylaşın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.